Hello, yine biz artık kendi kameramıza geçtik.
Type-C evde unutmuşuz ya. Type-C olsaydı iyiydi.
Mikrofon o yüzden olmayacak. Yürüyoruz. Bu caddenin adı neydi? Var mıydı abi caddenin bir adı?
Evet.
Caddenin bir adı var mıydı?
Burası Ocean Drive.
Burası var mı oyunda Tolunay?
Bura tamamen var ya. Bu oyun burada geçiyor.
Tamamen.
Sağdaki evlerin hepsinin, otellerin falan hepsinin benzeri GTA Vice City'de var zaten. Vay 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 vay. Koloni Otel, Kolon Otel'miş galiba GTA Vice City'de Kolon Otel. Evet, bayağı da benzer zaten bir şey. Bu pembe miydi ya? Bu turkuaz da olabilir. Yalnız bayağı voleybol sahası varmış ha. 6, 9, 12, 15, 18 tane voleybol alanı var. 20 tane falan timsah gördük. Biriyle güreştim hatta. Kayıt aldık mı onu?
Ne sallıyorsun Tolunay?
Ya o inanacaklar. Sen rahat olsana öyle.
Şu an Tolunay South Beach'in en uç noktasına doğru gidiyormuşuz. Bu köprü oraya götürüyor bizi.
Bayrak dedi.
Burada denize giriyorlar yine zaten. Aa, yük gemisi.
Büyük yük gemileri ilk defa görüyorum burada yani.
Yok canım. Ha, burada.
San Francisco'da bunun herhalde bir 7-8 kat büyüğünü görmüştük ya.
Hayır, canlı olarak. Oo, o kadar var mı?
Ya bunu taşıdığından ya en az 7-8 kat daha fazla şey konteyner taşıyordu.
Gemi çok paslanmış. Buna bakım yapmamışlar.
Ah be.
Söyle yapsınlar.
Tamam kardeşim.
Burası South Beach'le başlıyor. Zaten oranın en uç noktasına gelmiştik. İleri doğru böyle gittiğimizde biraz büyüteyim. Miami Beach. Devamında diğer işte bir şeyler bir şeyler.
Yeah, let's go. Can't escape from my thoughts like a black hole. Can't escape from these thoughts and these assholes. Too many people feeling entitled. Too many people staying idle. Man, I work every day for the title, and I'ma get it, that thought is final. The way I think you could say is primal. Kill it, be killed, I'm
Eğlenceli yerlere gideceğiz. Kendinize iyi bakın. Miami'nin birinci gününü bu kayla eğlenceyle kapatıyoruz.
lose, ho. Way too
Hoşçakalın.
Saat öğlen 2. Herkes kopuyor anasını satayım burada. Bura Little Haiti'ye geldik galiba. Little Havana mı? Hadi Haiti mi? GTA Vice City inanılmaz kafamı karıştırıyor burada ya. Burada 7/24 canlı bir hayat var gibi duruyor. Öğlen saatinde bu enerji ne? Daha yeni uyanmışım.
Böyle caddenin ortasında çamaşır yıkama, kurutma yeri var.
Nerede oldu? Dışarıda yıkıyorlar. Bizim ev hepimizde kurutma var, çamaşır var. Kıskanıyorlar. Sordum az önce, içeri girdim sordum, kıskanıyorlar.
Küba pastanesine gelmişiz. Tolunay, lezzetleri bir göstermek ister misin?
Ne yiyeceğimizi bilmiyorum ki. Bir bakalım ilk önce de hiçbir şey tatlı yerim ben.
Tatlı, acı, ne istiyorsan.
They know just what they see on the outside. They don't know just what I'm like on the inside. If you knew what I could do, you'd watch your backside. If you knew what I could do, you'd stay in at night. I'm the type of dude you don't wanna fuck with. I'm the type of
Burası da böyle bir yer arkadaşlar. Little Havana.
Little Havana'da ne yapılıyor Tolunay?
Küba, burası Küba mahallesiymiş ya. Birazdan bilgi alıp satacağım size, bekliyorum.
Az önce yediğimiz yemekleri sevdin mi?
Çok da ekstra değildi. Bakery bence ekstra değildi. Bakery'e geldik, bakery.
Şöyle bir yere geldik arkadaşlar. Yağlıydı. Ben çok sevmedim. Bir kahvesi vardı apacı.
Küba kahvesiymiş.
Ha, kahveye 1 kilo şeker attım, yine adam olmadı yani.
Sevmedik onu da.
Bir de ufak shot, ana atacaksın, shot atacaksın ya.
Şat aynen. Etrafta horozlar, tavuklar var.
Doğal ortam. Adeta dedemin köyünde gibi hissettim. Edirne'de Hasırcı Arnavut köyüne selam olsun buradan.
<laughs>
Rabbim ne güzel yaratmış ya. Ne güzel hayvan, Rabbim ne güzel yaratmış ya. Hakikaten maşallah ya. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Little Havana'dan yine gelecek buralar Küba bölgesi.
Pro falan filan.
Ha, bir şeyler gelecek. Ne kadar kötü madde varsa hepsini gör. Rahat olun. Her şey bende, rahat olun.
Arkadaşlar burada yerde yıldızlar var. Kübalı ünlüler, yıldızlar gibi şeyler diye düşündük. Onların isimleri bu şekilde. Domino Park'mış burası. Genellikle yaşlı insanlar gelip burada domino oynuyorlarmış arkadaşlar. Küba'nın en meşhur yeriymiş zaten. Sen biliyor musun domino oynamayı?
Ama farklı bir domino sanki. Yani bildiğimiz domino değil bu.
General Maximo Gomez Parkı.
Maximo Gomez.
Kim bu adam? Şu an hediyelik bir dükkandayız.
Bu tahta değil mi?
O işte bunun saklama kabı. İçine koyuyorsun bunu.
Ha.
Öyle şey muhafaza ediyorsun veya da hediye veriyorsun.
Buralar. Bak şöyle çantalısı da var.
Bak yemedik ki.
Şöyle hediyelik eşyalar var. Bir hediyelik dükkan gezdik sizinle. Dolanıyoruz. Bu da farklı bir dükkan. Böyle şapkalar bizi karşılıyor. Böyle bir abim ağzında prosuyla. Burada da pro setleri. Set halinde prolar.
Tanesi 14 galiba. Bunların 12, 10.
Bu abim kim acaba?
Denenebilir de alırız ya. Birkaç tane alırız.
Bella Gugar. Oha, ilk defa böyle görüyorum Tolu.
Sarılışını mı? Ben de ilk defa görüyorum.
Evet. Galiba göremeyeceğiz değil mi?
Emekçi. Ha?
Galiba göremeyeceğiz.
Ya temizlik yapıyor herhalde.
Şöyle bunlar da sardıkları. Küba'nın simgesi horozdan bahsetmek.
Buranın simgesi işte horoz bu. İngilizce.
Burada her tarafta dükkanlar, dükkanlarda prolar, eğlenceler, hediyelik eşyalar, Küba, adeta Küba'dayız.
Küba'yı nereden biliyorsun da adeta Küba'dayız Özlem? Bak şurası Amerika mesela. Buranın gerisi Amerika belli.
Arkadaşlar burada çok meşhurmuş, duvarlarda varmış. Şimdi burada fotoğraf çekineceğiz. Grafitinin işte Burcu adı. Oo güzelmiş, burada kesin çekinelim.
Oo, aynı. Arkadaşlar benzin fiyatlarını kimse umursamamış ama çok sormuşsunuz gibi yapacağım. 4 dolar ekstra, en supremi 4 dolar, normali 3.35 diyor. Regular 3.35. Galon ne kadar ediyor? Kaç litre? 3 litre, yani litresi 1 dolar, 35 lira, yani yakın. Yakın.
Tamam kardeşim.
Burada bir bok yok, gelmeyin. Türkiye cennet, gelmeyin buraya.
Buraya da gelin ama Türkiye cennet.
Hadi lan oradan.
So you have this collection or the classic series.
How much price is?
So you have all the prices right here on the label. Have the prices by unit and per box. So, yes.
Just one. We wanna try just one.
Bunlardan mı alıyoruz?
Başka bir sorunuz varsa abi bunları önerdi.
Tamam.
Bunlar mediumlar dedi. Monte Cristo en ünlüsü zaten dedi. İyi yerden geliyor dedi. Bunlar hepsi aynı dedi. Sadece bir tipleri, yani boyutları, tipleri farklı dedi. Bunlar hepsi aynı dedi. Bu olabilir bence. Bunlardan bir tamam, bunu alıyorum o zaman.
Tamam hadi al.
Çektim. Şuradan bir tane çektim. Bir tane bundan deneyelim bakalım. Monte Cristo.
Sonra zaten buraya şey gelir, hediye de alırız buradan.
Classic Series. Sonra evet. Buranın en iyi dizaynı burayı yani. Bayağı şey yapmışlar. Bayağı klas gözüküyor.
Evet, bildiğin gerçek prodüksiyonu yani.
Bu arada ben işte şeye girdiğimde İstoç'ta böyle bir yer var. Orası da böyle hani böyle çok elit deri koltuklar, insanlar oturuyor bekliyor.
Allah Allah.
İstoç'ta da buranın bir minyatürü var yani. Tabii bu kadar iyi değildir ama bak bunlar da mesela pro kesme aletleri işte böyle güzel güzel satılanları var yani.
Ha. Şöyle bir dükkan gerçekten aşırı havalı. Buralara girmek yasak arkadaşlar.
Çok güzel dizayn etmişler ya. Her şey çok güzel yani.
Okay, it's okay.
Thank you.
Thank you.
You're welcome.
Sönmeyen ateş arkadaşlar. Bosna'dayız şu an. Sönmeyen ateş. Ne yaparsanız yapın sönmüyor. Bosna'da sırf bunu söndürdükleri için tutuklanan insanlar var.
Evet, İngilizcesi iyi olan arkadaşlar okusun ve anlasın.
Domuzlar için yapmışlar bunu. Domuzların özgürlüğü.
Merkeze geldik, downtown'a geldik şu an. Meşale var burada. Tam olayını bilmiyorum. Şöyle bir görelim birlikte. Venezuela, Uruguay. Komşular yazıyormuş.
Gel hemen o yorumlayalım. Arjantin, Messi. Messi'nin ülkesi. Bolivya'da ünlü biri yok. Brezilya, Neymar, Ronaldinho, Ronaldo Nazario. Şili'de ya bir Alexis Sanchez. Kolombiya'dan topçu söyleyemem. Kolombiya'da kim var? Real Madrid'de çocuk vardı. İsmini unuttum ya. James Rodriguez. Costa Rikalı topçu çok eskiden PES 6'da vardı, bir uzun boylu bir forvetleri vardı. Ruiz mi? Tam hatırlayamadım adını. Dominik Acun Ilıcalı. Republic of Ecuador'lu Valencia diyebiliriz. Enver Valencia. Salvadorlu bilmiyorum. Salvador'un ülke olduğunu da bilmiyorum. Republic of Guatemala. Çok güzel isim var. Bravo.
<laughs>
Ülkeye bravo. Haiti ülke miymiş onu da bilmiyordum mesela. Bayrağı çok güzel. Mavili bir bayrağı var galiba. O da güzel. Jamaika'dan da topçu bilmiyorum. Meksika'dan Vela, Carlos Vela diyebiliriz. Uruguay'ın gelmiş geçmiş en iyi forveti Suarez ve Forlan kapışması var ama bence Forlan. Benim nesilim izlediyse Forlan der. Suarez de çok iyi bir forvet ama Diego Forlan müthiş bir forvet yani, öyle diyeyim ben size.
Hello, şimdi yemeklerimiz geldi. Bir şey yapayım. Biz Şerife'yle böyle bir yemek istedik.
Biz de aynısını istedik.
Aynısını istemiş onlar da. Ama ben bunu tercih ederdim bu arada.
Niye daha çok pilav var diye mi?
Yok, daha hoş görünüyor bence.
Ya bu adam aynı bence ya. Baksana.
Talha da böyle bir hamburger sipariş etti. Şimdi tatlarına bakıyoruz ve yorumluyoruz.
Niye böyle sıcak lan?
I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life.
Şey çok iyiydi.
Biz çok geride kaldık.
Mesela yayında kendine sabitliyor, hareket
Akşamlar çökünce bu sensiz şehre.
daha diri miydi?
Pirinç bak seninki diri ve kırık pirinçti.
Ha, evet.
Benimki tam baldo. Ha baldo.
Evet. Happy birthday.
Bu sürpriz, bu sürpriz oldu. Bunu hiç beklemiyordum hem de.
Şu an sıradayız arkadaşlar. Yayın açmıştık normalde. Böyle yerlerde yayın çok şey oluyormuş. Donuyormuş internet kesildiği için. Şimdi sıradayız, sıra bekliyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar, başlıyor. Heyecan, eğlence başlıyor.
Vay amına koyduk. Bayağı oynuyorlar lan, bir şeyler var. Ne oluyor? Nasıl yapıyorlar lan bunu?
İşte çok enteresan.
Ha.
Hold on, I need more light.
Oh, great. I hate these flying rats.
Bu ne lan böyle?
Come in! We lost it! Oh, no, you don't.
Sağa geldi sağa. Bravo lan sağa. Bravo sağa. Kurtarıyor bizi he, görüyor musun?
Evet.
Bravo lan sağa.
Daha yorulmuş.
Sahaya bak, sahaya bak sahaya. O kadar gel.
Yorulmuş.
Ha.
Şimdi Jurassic Park'a gireceğiz arkadaşlar. Şuradan azıcık gösterebileceğim kadar göstereyim. Az önce kuru kafalarla ilgili bir şeye girdik. Yani çok korkutucu değildi o. Spider-Man korkutucuydu bence. Çünkü bayağı daha canlı içindeymişsin gibi hissediyorsun. Gözlüklerle falan gittik hatta. Ama bu kuru kafalı olan korkutucu değildi. Bu Jurassic Park'a girmek istiyorum ben. Eğlenceli duruyor bayağı. Hadi bakalım, orada videoya da çekeriz. Görüşürüz. Şimdi Jurassic Park'a doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bulduk sonunda burayı.
River Adventure bu. Yani akarsu, nehir şeyi işte. O sulu şey ya büyük ihtimal işte.
Nehir eylemleri.
Ha, macerası, nehir macerası.
Aa, su, su. Çok sıra oluyor ama hızlı akıyor.
Onlar değil mi o trenler miydi? Baksana bir trenlere.
Ya yayın yapıyorduk ne güzel.
Ha, sıçtık.
Çekmiyormuş.
Tünele girince yayın gidiyor ya.
Spider-Man'de başlattık. Sonra birazcık devam edemedik.
Anla ki, anla ki.
Trene bineceğiz. Harry Potter'daki trende bir olay var.
Tipini bir göstersene.
Bir trenin tipine bakalım. Trenin tipi bu şekilde. Herkes sırayla açıyorlar. Girebilir miyiz sence?
Gireriz ya. 15 kişi, 5 kişilik değildir herhalde. İki sıra aldılar.
Şimdi bu trene bineceğiz. Trenin içini birlikte göreceğiz. Çok uzun süre sıra bekledik bu arada. O yüzden beklentim yüksek. Harry Potter olduğu için de beklentim yüksek. Hız treni vardı. Hız trenine binmedik. Ama şimdi bu farklı bir tren. Washington'a geldik. Washington DC binasına geldik.
Sararmış bina var. Bina sararmış. Ciflenmesi lazım.
İçeride kamera video çekemeyeceğiz zaten. Burada yasamalar yapılıyormuş.
Bu binada işte hem kongresmenler hem de senatörler var.
Amerika ile ilgili çok önemli kararlar burada alınıyor. Önemli, çok önemli bir bina. Şimdi herkese kulaklık verdiler. İngilizce bir şekilde anlatıyor. Burada bir farklı dil seçenekleri de var değil mi? Kulaklıkta.
Kulaklıkta farklı dil seçenekleri de var. Türkçe sordum, Türkçe yokmuş. Ama başka mesela Fransızca falan vardı sanırım. Rehber bizi gezdiriyor, bir şeyleri anlatıyor. Her eyaletten burada heykeller varmış galiba. Hangi eyaletlerin heykellerini görmek istersiniz gibisinden.
Dikkat et.
Gezilecek diğer yerlere gidiyoruz. 200 yıldır mı ne burada seçimler yapılıyormuş. Bayağı aslında Amerika için önemli bir yerdeyiz şu an. Güzel bir mimariye geldik. Bu kubbe şekli bağımsızlığı mı temsil ediyordu kubbe şekli? Özgürlüğü temsil ediyor. Şu tablo Washington'ın veda emekliliği ile ilgili bir tabloymuş. Buranın yüksekliği özgürlük heykelinden daha fazla, daha yüksekmiş.
Lincoln herhalde. Ya hep feet mit diyor, ben anlamıyorum. Kafam çok karışıyor. Kaç metre olduğunu falan hep feetle söylüyorlar.
Bir de şurada Rosa Park var. Rosa Park'ı göstereceğim. Bütün heykeller ayakta, sadece bu Rosa Park oturuyormuş. Bunun da sebebi eskiden buradaki otobüslerde siyahilerin oturması yasakmış. Otururlarsa işte boşsa en arkaya otururlarmış. Mesela en arkada oturabiliyormuş siyahiler ama beyaz geldiğinde şey olmuyormuş. Siyahiler kalkıp beyaza yer vermesi gerekiyormuş. Bu Rosa Park'ta kalkmamış, protesto etmiş. O yüzden hapse falan atılmış. Ondan sonra işte ona şey olmuş, destek çıkmışlar vesaire. O yüzden bütün heykeller ayakta, sadece Rosa Park'ınki oturarak.
Çok büyük bir konuğumuz var. Kütlesel değil bak, şaka gibi olmuş olabilir ama öyle değil.
Merhabalar arkadaşlar.
Hocam merhaba.
Yemeğe getirdik Tolunay'ı. İnşallah bugün beğenecek yemeği kardeşim.
Beyti. Bol bol tuzlu beyti abi, bol tuzlu.
Beyti abi bol, bol sarımsaklı abi. Bol sarımsaklı. Şöyle yoğurtluyorsun abi. Bak bunu iyice böyle, bunu iyice alacağım böyle abi.
Bir yakın çekim.
Bak görüyor musun Tolu?
Al abi, bir ağzına aldığını da bir görelim. Put your mouth. Amına koyayım şu yiyişe baksana. <laughs> Adam acıkmış ya. Hocam acısız bir sar bakalım hocam, bir deneyelim amına koyayım.
Abi bunu. Sen bunu beğeneceksin gibime geldi ama.
Bak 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 bak. Usta şifa döküyor.
Abi şuna baksana ya.
Bak bak <laughs> masaya döktü.
<laughs> Şu masanın bacısını sikeyim.
Amına koyayım.
Dayı bunu sen şöyle.
<laughs>
Kanka sen nereden geldin? Güzel değil mi?
Acısız tatlı ama mercimeği andırıyor amına.
Ya Tolunay.
Bu arada bunu bölüp ağza vermeli bir video istiyorum. Yani Nusret tarzı.
Bir dakika dur ayarım.
Şöyle ince işçilik, arasına dondurma koymalı, ters döndürmeli.
Onu yapamam ama nasıl yapayım?
Ya yap bir şeyler, yap bir şeyler abi şu adama ya.
O zaman dur yapıyorum abi bir dakika.
Hep tık dondurma mondurma koy abi, bir şey koy.
Hemen açtım içine.
Anasını siktim bu arada. <laughs>
Kanka. Sırf senin için ha dayı bak. Yerleştiriyorum bunu.
Tık. Döndürmeli möndürmeli.
Aldın mı dayı? Dur beklerim. Kanka görüyor musunuz beyler? Şuna bakar mısınız? Gerçekten şunu artık ye amına koyayım ya harbiden.
Seninki kadar var diyebilir miyiz?
Yok benimki daha kısa ya.
<laughs>
Al baba şunu ağzına.
Ağzını ne güzel açtın kanka sen öyle.
Çok çok soğuk. <laughs> Baba şu adama da bir muamele yap ya.
Değil mi? Doğru söylüyorsun.
Adam kıskanıyor bak.
Mustafa. Saçmalama. Saçmalama Mustafa.
Adam kıskandı.
Ben şimdi ağzımı açamam.
Bak bak şu adama bir baksana kanka şu an. <laughs> Yok mu Amerika'da? Nusret yok mu abi?
Bu New York'ta şeye de gideriz lan Nusret'e.
Amerika'da varsa sen tam çalışabilirsin orada bu arada. Çik çiki falan. Uyuyor amına koyayım.
<laughs>
<laughs>
Kanka al. Aç ağzını.
Komple tabağa soksaydın adam. <laughs> Tadı nasıl hocam 10 üzerinden?
Direkt vurdu.
<laughs>
Aşağıya vurdu.
Bu arada Amerika'ya göre bence de güzel. İyi bekliyorum.
Taharet musluğu yok abi burada. Kendini taktırman lazım yani. Sıkıntı.
Baba biraz göt deliğinin acılarından bahseder misin biraz?
Tolu da buraya taşınıyor zaten bir ay sonra. Abi göt deliğimiz çok kötüydü ya geçen gün. Harbi biberleri yedik.
Biberi sıçamamışlar arkadaşlar. Tarih taziğini.
Ya oğlum niye anlatıyorsun?
Amına koyayım. Ya bu adamlar bizden abi, özelimiz mi var? Taziyi götüne vurmuş ama beyler yine fena yakmış yani götü.
Kanka şu an aktif bir flörtüm var. Görmez inşallah videoyu.
Ama taziyi bir vurmuş yine yanmış. Abi bir Karadenizli olarak çayı yorumlar mısın?
Çay 10 numara ya.
Böyle olmaz abi. Karadeniz'de Amerika'da çay övmez abi. En iyi çay sizin çay.
Peki sen niye bir şey yemiyorsun buraya geldin hocam?
En iyi çay kaçak çay.
Sen niye bir şey yemiyorsun?
Şık mi yapacaksın?
Bunu yaparım abi.
Şık yapacaksın abi, yoksa <laughs> şık yapmaz.
Tabii tabii.
<laughs> Bak bak derin işçiliğe baksana ama.
Alamıyorum onu. Ha.
Amına koyayım dondurmayı bitirdin.
Kanka aç ağzını.
Ya yarra yedik yine, dişim donacak amına koyayım. Bak bana insani problemi.
Kanka hadi aç ağzını. Oo, ne açtın be. Bu.
Evet. Türkiye'de şekersiz çay içenlere göt veren diyorlar.
Kanka gaydir ya şeker çay içen.
E niye içsin amına koyayım?
Hayırdır amına koyayım ya. Ben şeker nerede harbi koyacağım ya. Ben düşünüyorum.
Hayır koy. Şekersiz çay içenlere çünkü.
Ama tatlı yiyoruz ya da ya.
Hayır yine şekersiz çay içenlere göt veren diyorlar kardeşim. Koyacağız.
Tabii tabii. Peki Amerika'ya tatile gelen adama ne denir? Bence kanka net ibnedir ya.
Ne? Gelip dönmememiz mi lazım? Ne olması lazım?
Abi ne bileyim yani geldim buraya Miami falan.
Geziyoruz.
Bozar bizi abi.
Geziyoruz. Ben timsah ve köpek balığı görmeye geldim ama timsah ve köpek balığı yok.
Korelilerin yeri var. Masaj salonu. Hayır.
Ha gördüm. Gördüm. Bir tane AVM de yok.
Girdin mi?
Mutlu sonlu mu?
Kanka. Tabii.
Ben yalnız gelmedim biliyorsun.
Ne demek ya?
Yalnız gelmedik.
Evli misin sen?
Ben evliyim.
Bitti yani her şey. Baba ben gidiyorum o zaman. Ben bekar adamım kanka. Ben niye hiç şey yaptınız ya?
Ben ya anlatırım, yaptıklarını anlatırım.
Kanka künefeyle ayran denedin mi?
Yaptıklarını anlatırım. <laughs> Az önce sorduklarımı anlatırım.
Künefeyle ayran denedin mi?
Yok, rezil olur. Deneme.
Beyler kendinize iyi bakın. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Yine bir denk geliriz bir yerde.
Tamam birazdan yine denk geliriz.
<laughs>
Sizin için bir iki saniye, bizim için bir yarım saat var.
Beyaz Saray'a geldik arkadaşlar.
Yolun boş olması çok karizma bir şey yalnız abi. İki tane polis var ya karşıda, sokmuyorlar oraya. Bence çok karizma sokuyor.
Normalde böyle değilmiş ama.
Ha gidebiliyor muymuşsun oraya?
Tabii herhalde.
E şimdi gidilmiyor? Ne kadar saçma bir olay. 15 metre gerideyiz.
Biden mı ne yürüyecekmiş galiba buralardaymış ya da protesto mu ne varmış.
Yürüsün, yürüsün. Nasıl satayım?
Normalde bu White House diye geçiyormuş. Beyaz Ev olarak. Ama Türkçe'ye çevirirken işte Beyaz Saray olarak çevrilmiş.
Beyaz Saray. Açık bir yer aslında.
Aynen, küçük bir yer. Kalabalık burası. Burada yürüyüş gibi bir şey olacakmış. Kapalı komple yol. Geçirmiyorlar insanları. Bu şekilde arkadaşlar.
Arkadaşlar az önce bir sıçmışım ama taharet musluğu yok. Bir de tuvaletin şeyleri kapalı.
Vidaları sökmüşler. Tuvalet ileri geri gidiyor yani. Rastgele gidiyor, tamam mı? Gömleği attım tuvaletin üstüne, içerideyim der gibi bir sıçmışım ama patır kütür. Ondan sonra işte Allah'tan kimse rahatsız etmedi ama tuvalet böyle sallanıyor böyle. Dokundum mu açılır yani, benim tuvalet açılır. Allah'tan kimse rahatsız etmedi. Buradaki insanlar çok hoşgörülü. Sıçan insanlara da çok büyük saygıları var ayrıyeten yani.
Selam arkadaşlar, kano yapmaya geldik. Green Lake'deyiz şu an.
Merhaba.
Şerifelerin yaşadığı yerin orada.
Yeşil Göl.
Çok güzel bir göl var. Burası buz dağlarının kırılmasıyla mı ne oluşmuş? Burada insanlar göle girmeye gelmişler. Hava çok sıcak. Bugün bayrammış. Soru.
Siyahilerin eşitlik sağladığı günün bayramı.
Ha.
Eşitliğin
Resmi tatilmiş burada. Buranın girişi normalde ücretli. O yüzden bugün ücretsizmiş. Çok kalabalık. Hava çok sıcak. İnsanlar göle girmeye geliyorlar. Kano için yaklaşık bir saat falan bekledik biz. O sırada da gölün etrafında yürüyüş yaptık.
Hava çok sıcak.
Etrafa bakalım.
Assholes, too many people feeling entitled, too many people staying idle. Man, I work every day for the title, and I'ma get it, that thought is.
Ortam müthiş. Burası çok güzel. Uygun. Biraz kalabalık. Bugün bayrammış. Bugün bayramdan dolayı girişler bedava ve kalabalık biraz. Olsun ama güzel, tatlı. Ama Amerika'nın havası çok sıcak. İnanılmaz yani, biz bence kötü zamanda gelmiş olabiliriz. Ya full deniz tatili yapacaktık. Çünkü çok sıcak. Dışarıda durulmuyor. Ben aslında 10 numara çocuğum da ayakları 8 galiba. Tam da bilmiyorum. 42'nin karşılığını bilmiyorum. Arkadaşlar daha iyi bilir. Bizim izleyicimiz ayak fetişistidir. Onlar daha iyi bilir ama ayakkabı mı bakınacak? Kapatıyorum. Sen bakınacaksan kapatırım.
Bak yok yok bak, kapatma kapatma.
Yok. Vallahi kapatırım ben. Sen bakarsan kapatırım. Burada daha kadınlara ayakkabı bakma hakkı verilmemiş beyler. Ben gördüm benim en beğendiğimi bir anda. Abi bana ucuzsa vallahi Body Glove. Biliyor musun markayı Body Glove? Vücut eldiveni. Oğlum bunlar bana harbiden yakışıyor Özden. Şaka yapmıyorum.
Yakışıyor.
Bunu aldık. Tut. Bir tane şunu aldık. Bir de bunu alıyoruz işte.
İki tane böyle gözlük.
Ya yakışsa alacağım bu.
İstiyorsan bir tanesini al.
Bu fena olmadı ama. Ya ben şöyle tarz bir şey istiyorum. Şakasız ha. Şakam yok. Bu nasıl?
Yarram gibi.
Harbiden seksi oldun mu?
İşte burası aynı. <laughs>
<laughs> Spider-Man'de ahtapot vardı ya, ona benzemiş. Biliyorsunuz arkadaşlar. Tamam onu koy buraya. Anana avradını chat, bir şey bulmuşum kafayı yersin. Burada ne şakası yapmıştım ben? He, dur gel bir daha yapayım aynı şakayı. Ya Özlem videoyu kaydetmemiş. 10 dakikadır boşa konuşuyoruz ya.
Bayağı da konuştuk.
Gel ya, çok da komik şaka yaptım ya. Ya burada baktım, bu şortlara baktım. Sonra 2x'miş bunlar arkadaş. Gel ya şu açıdan çeksene 2x. 2x'miş arkadaşlar bunlar. Dedim ki bunlar çadır. Ya Özden anasını siktin şakanı ya. Lanet olsun, bunlar bana çok yakışıyor abi.
Aldım abi, kullanmıyorsun onlardan. Çok şapka almak yok sana.
Hepsini kullanıyorum. Hepsini kullanıyorum. Lanet olsun çok yakışıyor. Lanet olsun çok yakışıyor. İşte bu yakışıklıktan dolayı işte alışveriş falan filan para dayanmıyor.
Yordu bizi biraz, karnımız acıktı. Ben kendime kıyafet bakamam çünkü o kadar karışıktı ki insan asla bakamıyor kıyafet yani kadın kısmına. Tolunay'a baktığımız kıyafetleri deneyecek, size onları göstereceğim. Diğer videoda da market kıyaslamaları, Farklı abur cuburlar. Abur cuburları denediğimiz başka... Aha geldi yakışıklı.
Sana bir şey diyeyim mi? Kur'an çarpsın Tom Cruise'a benzedim.
<laughs> Evet, iyi oldun.
Kur'an çarpsın. Tom Cruise'a benziyorum ha.
Şort da giyin. Beyaz şort olacak mı acaba merak ediyorum.
Çok iyi değil mi?
Tolunay'a çok güzel şeyler bulduk. Bana hiçbir şey bulamadık. Sonra annelerimize şöyle havalı duracağını düşündüğümüz gözlüklerden aldık. Bunlar da bana. Yani annelere bile bir şeyler bulduk. Buse'ye de buluyorduk az daha hatta. Kendime asla hiçbir şey bulamadım. Tolunay'ın annesini aldık. Neyse yani yapacak bir şey yok. Demek ki benim şansıma buradan bir şey bulmamam lazımmış.
Onu az önceki gibi yükselemedim mesela.
Yok aynen. Diğeri daha iyi oldu.
Değil mi? Yakışıklı olmanın zorlukları işte, her şey yakışıyor. Bu da iyi.
İyi, altına bir şortlardan bir beyaz şortunu bir dener misin?
Tamam, bunu zaten daha çıkartmayacağım. Benim beğendiğim beyaz şey bu.
Büyük mü oldu?
Yani kemer takılır mı?
Bence biraz <laughs> büyük olmuş.
Takılmazsa büyük. Kemer takılmıyorsa büyük. Takılmaz değil mi?
Yok yani şey takılır da güzel durmaz bence, olmamış.
Büyük o zaman.
Dar mı oldu aşkım bu da?
Dar.
Diğeri bol, bu dar. Selam arkadaşlar.
Merhaba, selamünaleyküm.
Merhaba.
Günaydın.
Şu an New York City'ye geldik. Central Park'tayız. Burayı geziyoruz. Sigara molası verdik de. Şurada bir fotoğraf çekindik. Şimdi şurada bir fotoğraf çekineceğiz.
Köprüye de gideriz şimdi.
Burayı sizinle paylaşacağız. Ben Central Park'la ilgili şöyle bir şey duydum. New York'ta parklar belli bir saatten sonra kapanıyormuş. İçeride insan durmuyormuş. Ama bu Central Park çok büyük olduğu için işte çok geç saatlerde çok değişik cinayetler, işte olaylar falan yaşanabiliyormuş.
Kapısında falan güvenlik yok ki. Yani gece girmek isteyen girer bence bu arada.
Evet, evet.
Sadece yasak diyorlar işte, girmeyin diyorlar ama yani bence burada AVM'lerde de bu tarz açık alanlarda da güvenlik yok. Güvenlik önlemi yok yani. Arkadaşlar insanlar burada tenis oynuyor ama hava, dur bekleyin zoom atayım size. Arkadaşlar hava inanılmaz sıcak, 35 derece mi ne? Fakat burada badminton mı? Neydi Özden? Tenis değil, neydi o özel isim, neydi özel isim?
Ya hatırlamıyorum işte. Badminton öyle bir şey oynanıyor. Badminton.
Badminton olabilir ama futbol kulübü adı da olabilir badminton. Tam bilmiyorum ben de. Hani götümden sallamış gibi bilgi vermek istemiyorum.
O sen sallıyorsun zaten hep götünden.
Ya badminton ya futbol kulübü ya bu şeyin adı, tenisin adı. Messi'nin geçen günlerde çıktı ya bir tane, onlardan biri. Burası şey işte Central Park'ta oynuyorlar bunu. Etraf güzel. Görüşürüz arkadaşlar. Çok sıcak. Video çekmeye bile şeyimiz yok, bazen mecalimiz yok. İnanılmaz sıcak. Bu kadar sıcağın anlamı yok. Manasız. Amına koyayım, herifler burada pazar eğlencesi. Şu an bugün pazar. Pazar eğlencesi, beyzbol oynayan var. İleride voleybol, tenis, menis herhalde var bir şeyler. Gözler benim tam net görmüyor ama adamlar eğlenmeyi biliyorlar. Kocaman bir alan ayırmışlar bu tarz bir spor için.
Harika Tolunay. Sen ne yapıyorsun pazar günleri? Evde boş boş oturuyorsun.
Pazar günleri evde, evet. Ben 4'te falan uyanıyorum pazar günleri.
Biz geldiğimizde daha boştu.
Ha, bugün pazar ya, belki o yüzden dolu.
Olabilir. Şimdi yasak olabilir bu arada video çekmek hayatım.
Video çekmek yasak olabilir. Ben. Burası dünyanın en büyük Apple'ı burası mı?
Olabilir.
Öyle yediririz biz, yediririz. Dünyanın en büyük Apple'ı.
Öyle yediririz. Bak
Ya burada bunlar işte en yeni telefon 1000 dolar, 1200 dolar olduğu için birazcık insanlarda iPhone var.
buralar işte komple mağaza gibi. Zaten deneyim yerleri falan da var galiba.
Burası order pick up.
Burası da aynen.
Satın aldığın şeyi gelip alıyorsun.
Buradan alıyorsun onu da. Evet arkadaşlar, Apple Store'da bu şekilde gezmiş olduk.
Arkadaşlar Allah'a emanet. Mac bu kadar demek. Ve bayağı da insan geliyor gidiyor. Arkadaşlar Chinatown'dayız. Özden'le geldik, size bir etrafı gösterelim.
Bayağı Çin'de gibiyiz yani. Bütün tabelalar falan bir anda değişti arkadaşlar. Çince oldu her şey. Çin ortamlarını göreceğiz. New York City'nin bir kısmında da Çinliler için böyle bir Çin mahallesi.
Çin'i hiç görmediğim için yorum da Çin böyle mi değil mi yorumlayamıyoruz. Özden sen nasıl yorumluyorsun? Çin'i hiç görmemiş bir kızsın ve hani ben oyunlarda görüyorum, tam ara sıra görüyorum.
Ben yorumluyorum.
Ulan mafya burada mıydı chat? Sanki mafya buradaydı ya, Mafya 2'den. Mafya 2'nin bir kısmı işte Çin şehirleriyle geçiyor. Mafyalarıyla geçiyor ve buralarda galiba. Bulacağım onları, bekleyin.
Daha böyle mahalle kültürü var gerçekten. İnsanlar mesela market arabalarıyla, pazar arabalarıyla gördük insanları.
Hepsi de Asyalı, buradakilerin hepsi Asyalı. Yani %90'ı Asyalı diyebiliriz, %90.
Çinlilerin kendi şeyleri satılıyor.
Şu karşıda tapınakları gibi bir şey var herhalde. Karşıdaki ihtişamlı bina tapınakları herhalde.
Mesela şeyi anlamıyorum. Mesela Çinlisin, Amerika'ya geliyorsun ama yine burada yaşamak, hani Çin kültüründe yaşamak, Çin eşyaları kullanmak, bu mantıklı mı sence? Yoksa mesela bu insanlar neden buraya geldiler acaba?
Öyle arkadaşlar, kesit yine çekeceğim ben size, rahattan gelin. Arkadaşlar selamünaleyküm. Çok uzun süredir beklediğiniz farkındayım, herkes yazıyor. Abi orayı ne zaman göreceksin, abi ne zaman gideceksin diye. Uzun süredir beklediğiniz yerdeyiz. Manhattan Köprüsü. Neydi?
Hayır, Brooklyn.
Brooklyn. <laughs> Tamam, biz demek ki Manhattan'a daha gitmemişiz. Manhattan Köprüsü sandım ben burayı, Brooklyn'miş arkadaşlar, kusura bakmayın. Daha iyisi olamadı. Şurası belki Manhattan'dır.
Değil bence.
Orası da güzelmiş.
Manhattan Köprüsü ne tarafta tam? Ha. <laughs>
Dolandırıcı dedim ben onlara, şu belki Manhattan'dır diye.
Evet.
Bu köprü Mafya 2'de var.
Evet.
Artı bir yerde daha var, onu düşünüyorum şu an. Mafya 2 demeseydim diğerini söyleyecektim, bak unuttum. Bu köprü bir yerde daha var. Biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar.
Dur şurada fotoğraf çekinelim.
Ama burada mı? Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet.